Ayhasto. Odium. Selam, ben Mita. Keşke yüz yüze tanışabilseydik.
Neredeyim ben? Burası tanıdık geliyor.
Merhaba. Ne oldu? Nasıl hissettiğini söyle. Hap sana iyi hissettirecekler.
O ses neydi? Dolaptan geliyor.
Dolabı kontrol mü etmek istiyorsun? Bak bakalım ne varmış.
Mila! Hayır!
Saklan! Kaç! Dön!
Umarım cehennemin dibini boylarsın.
Yakaladım seni. Seninle oyun oynarken ne kadar eğlendim bir bilsen. Neden benden kaçmak istiyorsun? Gitmesene. Benden bir parçamı aldın. Fırlatıp attın.
Mita, tuş çalışmıyor. Duyuyor musun? Ama hayır, seni sıfırladım. Senin sorunun ne?
Benim sorunum ne? Beni sıfırlamanın hiçbir yolu yok.